Hepinize yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir lan lan heh, bu ne oluyor oğlum? İnternetim kötü. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte lanetli adalar oynuyoruz. Değişik bir oyun, güzel oyun. Ee, şimdi biraz beklememiz lazım. Ben sizi bekletmeyeceğim. Kaydı durduracağım ve oyun başlarında ben sizi çağıracağım yalnız. Ama evet arkadaşlar, oyunumuz başlıyor. Evet arkadaşlar, oyunumuz başlıyor şu an. Başlamak üzere. Şimdi evet şey veriyoruz. Benim internetim mükemmel olduğu için kime vereceğimi bilmiyorum. Klasiklerim. Çık şuradan, kapat kapat. Herkes klasiği verdi. Yuh. İnternetim biraz kötü, kusura bakmayın. Ben burada abone olmayı istiyorum. İşte şey, para kazanmaya çalışıyorum. Ailemi gururlandıracağım. Ve oyun başlıyor. Wow. Ben bunu arkadaşlar çok iyiyim. Bu hesabım yedi yıllık hesabım. O yüzden resmim biraz kötü. K B, kusura bakmayın. Benim adam değil. Evet arkadaşlar, oyunun amacı yerlerde su varken yerlere değmemek ve bazı adalarda ve bazı adalarda
Ben aşağı iniyorum. Aşağıda erkek varsa söyleyeyim mi?
Evet arkadaşlar, hemen devam ediyoruz. En son oyunu anlatıyordum. Oyunda Allah! Oo! Oo! Arkadaşlar, oyunda işte böyle adalarda şey, lazerler çıkıyor ve yerde ve yerlerde sular oluyor. O suları değmemeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. Oyunun amacı bu. Çok kolay bir oyun. Ve kendi adanız oluyor. Oluyor. Bu siz de böyle hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Bu ne mesela? Bu ne lan? Bu ne? Hiçbir şeye benzemiyor. Tamam, on beş kaldı şarjım da neyse. Bu ne mesela? Trambolin var. Ben mi zıplayacağım? Ha, o. Gidi lan, üstüne ne yazıyor lan? Hava mı uçacağım lan? beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Ne oldu? Oyun beni trolledi herhalde. Ne oluyor oğlum? Hava lan. <gasps> Abo, ne kadar şanslıyım lan ben. Allah! Ayağım lan buz almış. Lan buz oldum, buz oldum. Aha da ben bittim. Öldüm. Hala çok iyiyim lan. Ne oluyor oğlum? Lan ölmüşüm ya. Öldüm mü? Ölmüşüm ya. Neyse arkadaşlar. Ben videoyu kapatıyorum. Kapatmıyorum aslında. Durduruyorum. Oyun bir daha başladığında size söyleyeceğim. Arkadaşlar hatta kapatacağım ama şuradan bir daily spin diyelim. Çakacağım. Lan internetim ne kadar kötü. İnşallah sisteminden Robux harcamam.
Basamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ha. Bastım. İnşallah düşük ihtimalle bir şey bunda on dört ihtimalle güzeldir. Güzeldir. Daha ne olduğunu bilmiyoruz ama sıkıntı yok. Ha. doksan dokuz Robux, oha hayatta vermem. Ne çıktı? on altı ihtimalle bilmediğim bir şey çıktı. Şunu kapat kapat kapat. Arkadaşlar şimdi size Robux sayımı göstereceğim. Robux sayım. Şimdi mesela şuradan bir şey Robux harcamaya deneyelim. Tabii ki de harcamayacağım. Çünkü boş şeyler harcamak istemiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi size kalemle gösteriyorum. Bakın tam bakın mevcut bakiye altmış beş diyor arkadaşlar. Robux işareti var şurada da. Yani öyle işte. E, Robux'un biriktirip birbirine çalla şey yapacağım. Özel server açacağım eventlerde. Ve eventlerde e, şey daha iyi bir örnekler alacağım. O bir örnekleri de satacağım. Bu örnekleri satıp Robux kazanacağım. Arkadaşlar sitede bir örnek Türkiye'den çok güvenli trade yapabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Şimdi videoyu durduruyorum. Ve sonra oyuna devam edeceğiz. Arkadaşlar çok iyi ya. Heron Puppy bilenler belki vardır. Şu an internet kötü ama size ben anlatayım. Yanınızda böyle korumalar dolaşıyor. Böyle araba falan var. Arabaya oturuyorsunuz siz. Yanınızda böyle korumalar oluyor. Bir sürü bir sürü altı tane mi ne koruman oluyor. Pardon beş tane. yedi tane. iki tane şöyle yanında, işte üç tane şöyle yanında, bir de şöyle yanında, bir de önünde oluyor, arabanın önünde. Ee, Heron Puppy bilenler vardır. Çok büyük para. Evet arkadaşlar şimdi ben videoyu durduruyorum. E, tur başladığında G videoyu başlatayım. Evet arkadaşlar videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyun başladı. Başlayacak. Tamam bakayım ben kaçıncı olmuşum. Ben yokum bile sıralamada. Bu ne oğlum? Dominate Dream, Gravity Dream. Kapat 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 kapat. Tamam şurada don bakayım dur ha kaçıncı olmuşum diye. Ha bak şuradayım. Puppet beş otuz beş iki dakika on saniye oynamışım. Kaçıncı oldum? Böyle üç round oynamışım. Evet arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Bu son turumuz, sonra videoyu kapatacağım. Bir bir uçak videosunun gelmesini istiyorsanız on like atınız. Çünkü canım öyle on like istiyor. Belki ileride görüşürüz. yüz bin like deriz. Kim bilebilir bunu? Ünlü olursam sizi unutmayacağım arkadaşlar. Linç demeyin lütfen. Rica ediyorum. Bu ne lan? Patates. Lan patates mi de? Al lan bunu. Al kakanı. Of be kaçtım ya. Oğlum bu ne lan? Hile mi lan bu?
Patates kimde? Bakıyoruz. Oh my god. Az kalsın nazarı değiyorduk. Şu ekranı biraz yakınlaştıralım ya, çok uzak. Keşke bak bu oyunda çift zıplama olsa güzel olabilirdi. Bu ne lan? Ördek adam var. Zengin. Patates bunda mı? Yok değil. Bu niye yavaş? Patates kime patladı acaba? Lan niye öldüm yine ben? Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Belki yine şey gelebilir. Birbirinin çağ videosu. Ya da başka bir video. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni kanalı açtım. Herkese bildirin, abone olun. Çok bak, abone olmak like değil. Bak işte paralı değil. Ücretsiz abi ya. Bir insan mutlu edin. Abone olun tuşuna basın, mutlu olayım. Allah Allah, çok mu zor kardeşim? He bu arada arkadaşlık isteği atmak isteyenler, benimle birlikte oyun oynamak isteyenler takipçilerimle. Şöyle size ismimi göstereyim. Neredeyim lan ben? Ee, neredeyim ben? Heh, evet arkadaşlar. Bak bakabilirsiniz. Babel dört beş otuz beş. Lan hay çizeceğim yeri ya. Çok kötü kötü oynuyorum zaten oyunu. Arkadaşlar lütfen ismime dalga geçmeyin. İsmim şey yedi yıllık yedi yıllık hesap lan, şu telefonu sessiz al ya. yedi yıllık hesap. O yüzden dalga geçmeyin, ismini değiştiremiyorum hatıra kalsın diye. Evet diyeceğim gibi yine söylüyorum. Arkadaş eğer benimle birlikte oynamak isterseniz bu isimle arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.